Vietnam Savaşı, bin dokuz yüz elli beş ile bin dokuz yüz yetmiş beş yılları arasında sürmüş olan karmaşık bir savaştır. Savaş, Kuzey Vietnam, komünist ile Güney Vietnam, anti-komünist arasındaki bir iç savaşın yanı sıra Soğuk Savaş döneminin bir parçası olarak A B D ve Sovyetler Birliği arasındaki çekişmenin bir yansımasıydı. İşte Vietnam Savaşı'nın ana hatları. Vietnam Savaşı, Fransızların Vietnam'daki sömürge hükümetine karşı bağımsızlık mücadelesi olarak başladı. bin dokuz yüz elli dört yılında, Fransızların Dien Bien Phu'da yenilmesi sonucunda Vietnam, Cenevre Konferansı'nda Kuzey Vietnam, komünist ve Güney Vietnam, anti-komünist olarak ikiye bölündü. Kuzey Vietnam'da Ho Chi Minh liderliğinde komünist bir hükümet kurulurken, Güney Vietnam'da Amerika'nın desteklediği Ngo Dinh Diem liderliğinde anti-komünist bir hükümet bulunuyordu. Amerika Birleşik Devletleri, Soğuk Savaş bağlamında, komünizmin yayılmasını durdurmaya yönelik bir politika izliyordu. Bu nedenle, Güney Vietnam'ı desteklemeye başladı ve bin dokuz yüz altmışlarda askeri danışmanlar ve birlikler göndermeye başladı. A B D'nin resmi olarak savaşa dahil olması, bin dokuz yüz altmış dörtte Körfez'de, Gulf of Tonkin, iki Amerikan destroyerinin Kuzey Vietnam gemileri tarafından saldırıya uğradığı iddiasıyla gerçekleşti. Bu olay, Kongre tarafından Tonkin Körfezi Yetki Yasası olarak bilinen bir yasa ile onaylandı. Vietnam Savaşı, büyük ölçüde gerilla taktikleri ve yoğun kuşatma savaşlarına dayanıyordu. A B D, hava saldırıları ve büyük ölçekli kara operasyonlarıyla Kuzey Vietnam'ı zayıflatmaya çalıştı. Ancak Viet Cong olarak bilinen Güney Vietnam'daki komünist güçler, gerilla savaşıyla karşılık verdiler ve Amerikan birliklerine saldırılar düzenlediler. Vietnam Savaşı, Amerika Birleşik Devletleri'nde büyük bir toplumsal karşıtlık ve protesto hareketi yarattı. Birçok Amerikalı, savaşın gerekliliğini sorguladı ve savaşa karşı çıktı. Savaşın maliyeti ve kaybedilen insan hayatları nedeniyle kamuoyu baskısı arttı. bin dokuz yüz yetmiş üç yılında A B D, Paris Barış Antlaşması'nı imzalayarak Vietnam Savaşı'ndan çekilmeyi kabul etti. Ancak bin dokuz yüz yetmiş beşte Kuzey Vietnam, Güney Vietnam'ı ele geçirerek savaşı sona erdirdi ve ülkeyi birleştirdi. Vietnam Savaşı sonucunda yaklaşık iki milyon sivil ve asker öldü, birçok kişi yaralandı ve Vietnam toprakları büyük ölçüde tahrip edildi. Vietnam Savaşı, Soğuk Savaş döneminin önemli bir çatışması olarak kabul edilir ve tarihsel, siyasi ve toplumsal etkileri büyüktür. Ayrıca Amerika Birleşik Devletleri için bir dönüm noktasıdır, çünkü ilk kez savaşı kaybeden bir süper güç olarak tarih sahnesinde yer aldı. Daha fazlası için videoyu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın.